Herhalde.
iki bin yirmi iki Ocak dokuz itibariyle yapılacak olan Manisa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası seçimleri yarışında ekibim ile birlikte biz de varız diyoruz.
Hı hı.
Esnafımızın tüm sıkıntılarını biliyor, çözüm noktalarını da biliyoruz. Kendileriyle görüştük, taleplerini dinledik, yardımcı olabileceğimizi, çözüm noktası, çözüm noktasına varabileceğimize inanıyoruz. Çalışkan bir ekibimiz, bilgili bir ekibimiz, genç, dinamik, arzulu bir ekibe sahibiz. Genciz, istekliyiz ve azimliyiz. Bu yarışta biz de varız diyoruz. Nemrut'un ateşine su taşıyan karınca misali yolumuz belli olsun deyip, yolumuz hizmet deyip yola çıkıyoruz. Tüm esnafımız adına hayırlı olsun diyor, teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. üç yıldan beri ben bu işi yapıyorum.
Hı hı.
yirmi üç yıldan beri ben bu işi yapıyorum. Daha önce adaylığımız olmadı. Mevcut, e, şu andaki yönetimi denetim kurulunda üyeydim. E, şartlar gereği istifa ederek ayrıldım ve bu dönemde de rakip olarak çıkıyorum. Diğer, e, başkan adayları arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Demokratik bir seçim olsun.